Ha, ne güzel. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Merkezine insan alan, sosyal belediyecilik anlayışıyla hareket eden, ilçede ziyaret etmedik mahalle, gezmedik sokak bırakmayan Akdeniz Belediye Başkanı Muhittin Pamuk, son olarak Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü tarafından evde bakım ve temizlik hizmetinden yararlanan Fevziye Kuş, Meryem Bensoy ve Hadika Tekin adlı vatandaşların evlerine konuk oldu. İhsaniye Mahallesi sakinleri tarafından sıcak ve samimi bir şekilde karşılanan, ikram edilen çaylar eşliğinde annelerle sohbet eden Başkan Pamuk, sıkıntıları, talep veya şikayetleri olup olmadığını sordu. Annelerin hal hatırını soran ve uzun bir süre dertlerini dinleyen Başkan Pamuk, onların hem gönüllerini hem de hayır dualarını aldı.
İnşallah.
Arkadaşlar geliyorlar değil mi bizim arkadaşlar?
Ey Allah razı olsun sizden de ondan.
Ziyaret ediyorlar.
Evet geliyorlar.
Heh. Evet.
Ben sizden çok memnunum. Allah sizden razı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim teyzeciğim.
Allah sizi düşürmesin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Bir emrin oldu mu buraya gelen arkadaşlarımıza iletirsen, müdür hanım var bak bizim
Sağ ol. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Evet severim bunu. Çok severim.
kadın ve aile müdürümüz. Onlara ilet, onlar bize iletir. Ne bir sıkıntın, bir derdin, yapabileceğimiz herhangi bir şey oldu mu söylemen yeterli.
Bak Allah size de uzun ömür versin. Allah hastalık vermesin sana inşallah ya Rabbi.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Ziyareti esnasında annelerle sohbet eden Başkan Muhittin Pamuk, sizlere saygıda ve sevgide asla kusur etmeyeceğiz. Her türlü sorun veya sıkıntınızı çözmek için daima hazırız ve yanınızdayız dedi.
Bir derdin, bir sıkıntın, yapabileceğimiz herhangi bir şey oldu mu sen arkadaşlara iletebilirsin, müdür hanıma iletebilirsin.
Tabii.
Onlar bize iletir, yanındayız.
Evet.
Ellerinden öpüyoruz seni.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Başkan Muhittin Pamuk, evde bakım ve temizlik hizmeti alan 3 evin sakinlerini ziyaretinin ardından İhsaniye Mahallesi'nden ayrıldı. 30 farklı mahallede toplam 230 haneye ulaşıp yaşlılık, engellilik veya hastalık nedeniyle hareket kısıtlılığı yaşayan yüzlerce vatandaşa evinde bakım hizmeti veren Akdeniz Belediyesi'nin yeni hedefi ise bu sayıyı en az 500 eve çıkarıp çok daha fazla insana bu hizmet sayesinde ulaşmak.
Teşekkür ederim benim.
Efendim nasılsınız?
Sağ ol.
Ne var ne yok?
Ah, hastayım Allah hastayım canım.
Geçmiş olsun.